Merhabalar, Açıklise T V'nin ziyaretçileri gün gün artmaya başladı. Sevgili arkadaşlar, bugünkü ziyaretimizde ise uzaklardan gelen bir öğrencimiz sevgili Sevgi. Hoş geldin Sevgi.
Hoş bulduk hocam.
Sevgi, nerelerden geliyorsun buralara?
Ümraniye'den.
Sevgi geldi ve bir kahvemizi içti ve sohbete başladık. Bir baktım ki arkadaşlar öyle sorular sormaya başladı ki, Sevgi, madem sen bu soruları soruyorsun, gel seninle beraber bir çekim yapalım. Bu sorular aynı zamanda şu anda sosyal medyamıza gelen birçok sorunun cevabı. Evet, biz de dedik ki Sevgi'yle beraber bir röportaj yapalım. Hem öğrencilerimizin merakla beklemiş oldukları soruları cevaplayalım, hem de Sevgi'nin cevaplarını vermiş olalım dedik. Evet Sevgi, ilk sorundan başlayalım istersen.
Hocam ilk sorum sınav online mi olacak?
Arkadaşlar, sosyal medya hesaplarımıza sınavın online olup olmayacağıyla ilgili sürekli soru geldi ve biz bir post paylaştık. Sınavın online olmayacağından bahsettik. Nitekim bu hafta içi Açıklise resmi sayfasından yirmi beş yirmi altı Temmuz tarihlerinde Türkiye'de ve Kıbrıs'ta sınav olacağı bilgisi geldi. Online sınav yalnızca Batı Avrupa programına dahil olan öğrencilerimiz için geçerli. Bizim için maalesef geçerli değil. O yüzden çalışmalarımızı aksatmıyoruz. Sınav yirmi beş yirmi altı Temmuz tarihleri arasında yüz yüze yapılacak. Evet sevgili, başka bir sorun.
İkinci sorumuz yedek salon işlemleri ne demek?
Sevgili arkadaşlar, Açık Lise'de birçok öğrencimiz yedek salonun ne olduğunu anlamıyor sevgili. Yani yedek salon işlemi ne anlama geliyor? Arkadaşlar biliyorsunuz pandemiden dolayı sınav iptal edildi ve iptal edildikten sonra dört beş Temmuz tarihinde yapılacağı duyuruldu.
Hı hı.
Sevgi, sonra ne oldu? dört beş Temmuz tarihinde yapılacak olan sınav tekrar bir iptal oldu ve yirmi beş yirmi altı Temmuz tarihlerinde yapılması kararlaştırıldı. İşte pandemiden dolayı bulundukları yerden ayrılan öğrencilerimiz, örnek verecek olursam İstanbul'da sınava girecektim fakat pandemiden dolayı memleketime gittim.
Hı hı.
Şimdi ben Yozgat'a gittim, sınava Yozgat'a gireceğim. Ama ben e, Mart sınavına başvurusunu yaparken sınav bölgesini İstanbul seçmiştim. İşte Açıklise Genel Müdürlüğü tarafından dokuz Haziran'a kadar, yanlış hatırlamıyorsam bir dokuz Haziran arasında öğrencilerimiz sınav bölgelerini değiştirebilirler, tercih ettikleri dersleri de değiştirebilirler. Fakat birçok öğrencimiz bunu duymadı. Biz duyurusunu yaptık ama e, sınav uzak olduğu için büyük ihtimalle görmemiş de olabilirler. İşte bu öğrencilerimiz yedek salon işlemleri dediğimiz olay şu oluyor.
Öğrencimizin sınav bölgesi İstanbul'da, fakat şu anda bu öğrencimiz bulunduğu yer Yozgat. Sınava Yozgat'ta girmek istiyor. Arkadaşlar geçerli bir mazeretiniz varsa il ve ilçe milli eğitim müdürlüklerine giderek yedek salon işlemlerine başvuru yapıyorsunuz. Unutmayın yirmi Temmuz'da son. Peki nedir bu yedek salon işlemleri? Geçerli mazeret askerlik olabilir, sağlık olabilir, terör olabilir, farklı bir şeyler olabilir. Ki zannediyorsam pandemi döneminde mecburi ikametgah değiştirdikleri için bu sebep sayılabilir. Tabii ki de buna kim karar veriyor? İlçe Milli Eğitim Komisyonu karar veriyor. İşte bu öğrencimiz eğer mazereti geçerli olursa bulunduğu bölgede sınava giriyor. İşte adı üstünde yedek salon. Yani sınav salonları var. Orada ikamet edenler o salona girecek ama bir de yedek salon açılıyor. Her okulda bu açılır. İşte o öğrencilerimiz burada girecek. Mantık anlaşıldı mı Sevgi?
Anlaşıldı hocam.
Süper. Hemen geçiyorum diğer bir sorumuza. Çok sorusu varmış.
Ee, sınav takvimi ne zaman açıklanacak?
Evet, sınav takvimi arkadaşlar. Sınav takvimi şu anda daha önceden açıklandı ama bu pandemiden dolayı birçok sınav değiştirildi, iptal edildi, ileri alındı, geri alındı, tekrar ileri alındı. İşte sınav takvimi sevgili arkadaşlar büyük ihtimalle yirmi beş yirmi altı Temmuz sınavı yapıldıktan sonra önümüzde bizim sınavlar olacak. İşte bu sınavların tarihlerini belirtmek için bir takvim açıklayabilirler. Veya yeni döneme başlarken, yani Eylül dönemine başlarken, yani bu sınavların duyurusu yapılır ama Eylül dönemine başlarken takvimi açıklayabilirler. Sınav takvimini beklemekteyiz şu anda. Ki hemen açıklanır açıklanmaz duyurusunu yapacağız.
Anladım. Peki hocam bu yıl toplam kaç sınav olacak?
Evet.
Ve ek sınav yapılacak mı?
Ee, sınav kaç sınav olacak? Ek sınav. Aslında bu bir nevi birçok öğrencimizin sorusu. Özellikle kimden geliyor bu soru? on ikinci sınıfta açığa geçen öğrencilerden geliyor. Sevgili arkadaşlar, Milli Eğitim Bakanlığı zaten bir duyuru yayınladı. Dedi ki hem örgünde hem de açık lisede okuyan öğrenciler üniversitelere diplomalarını otuz bir Aralık'a kadar götürebilirler. Bu ne demek oluyor? Şimdi arkadaşlar siz üniversiteye başvurdunuz. Tamam. E başvurduğunuz zaman döneminiz altı. E şimdi Temmuz'da yedi, e pardon Mart'ta yedi olacaktınız. Temmuz'da sekiz. Ya da Mart'ta altısınız, Temmuz'da yedisiniz. Bir sonraki Aralık'ta sekiz olacaktınız. Yani sizin Aralık sınavına kadar sekizinci dönem şartını sağlıyor olduğunuz için sınava giriş yaptınız. Bu da şu anlama geliyor. Arkadaşlar bu yapılan sınav Mart sınavı, yani ikinci dönem. Şimdi bir tane üçüncü dönem sınavı yapılmak zorunda. Ek sınav yapılmak zorunda ve Aralık sınavı da var. Yani öğrencilerimizin şu anda toplam dört tane sınava girme hakkı var. Bu ne demek biliyor musunuz? otuz beş çarpı dört ne yapar? yüz kırk yapar. Yani Ee, senin kaç kredin var? elli iki kredin varsa bu sene mezun olabilirdi. Ki biz de sevgili notlarına baktık. Şu anda elli iki kredisi var. Mezun olabilirdi ama bilmediği için sınava da girmedin sen bu sene.
Girmedim.
Üniversite sınavına da girmedin. Evet, ama üniversite sınavına girmemiş. Üniversite sınavıyla ilgili herhalde büyük ihtimalle arkadaşlarından geldi bu soru.
Evet.
Bir soru var. Alayım o soruyu da ben.
Ee, üniversiteye giren ve mezun olamayanlar kayıt yaptırabilir mi?
Evet, aslında deminki söylediğim soruyla bağlantılı bakanlık bir duyuru yayınladı. otuz bir Aralık'a kadar üniversite diplomanı götürebilirsin. Hiçbir sıkıntı yok. Peki ben nasıl kayıt olacağım? Açık lisede okuyan öğrencilerimiz mezun olabilir belgesiyle gidip kaydını yaptırabilirler. Hiçbir sıkıntı yok. Ve diplomasını otuz bir Aralık iki bin yirmi tarihine kadar götürmek şartıyla.
Hmm.
Sadece orada mezun belgesinde, mezun olabilir belgesiyle kayıt yaptırıyor. Farklı bir şey yok ve hiçbir şekilde panik olmasınlar arkadaşlar. Ama öğrencilerimizin, madem bu soruyu sordum, panik olduğu nokta aslında mezun olup olmama değil. O B P puanı yedi Temmuz tarihinde güncellemesi bitti. Arkadaşlar şu anki kullandığınız O B P puanını kullanacaksınız. Farklı bir puan kullanmıyorsunuz. Ama öğrencimiz şunu diyor. Hocam diyor, ben diyor Temmuz'da sınava gireceğim. Belki notlarımı çok yükselteceğim. Çok yükseltseniz bile O B P puanında değişiklik çok fazla olmuyor. Sizin ortalamanız örneğin yetmiş ise e, Temmuz ayında sınava girerek alacağınız yüksek notlar aynı zamanda düşürebilirsiniz de ama bu, e, yetmişten seksene çıkmaz ya da yetmişten altmışa düşmez. yetmiş bir olabilir belki. Evet, üniversite sınavı için önemli ama maalesef Ö S Y M'de açıklama Temmuz'un yirmi yedisinde gelecek. O tarihe kadar zaten notların girilmiş olması gerekiyor. Bu da yedi Temmuz'da sondu arkadaşlar, güncelleme yaptıysanız. Herhangi bir sıkıntı yaşamazsınız. Üniversiteye çok rahat bir şekilde giriş yapabilirsiniz. Sakın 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 ben üniversiteyi kazandım ama lise bitmediği için gidemiyorum demeyin. Kayıt yaptırabilirsiniz arkadaşlar. Evet, geldik.
Peki hocam, son bir sorum.
Ama önemli bir soru bence bu. Çünkü çok fazla gelmeye başladı.
Evet.
Buyurun.
K P S S'ye girme şartı nelerdir ve kimler girebilir?
Ha, şimdi sevgili arkadaşlar, K P S S'de sevgili şöyle bir şey söylüyor. Diyor ki liseyi iki yıl içerisinde bitirecek olan öğrenciler K P S S sınavına giriş yapabilir. Bu ne anlama geliyor biliyor musunuz? Şimdi hocam ben liseyi bitireceğim. Evet, iki yılda bitireceğim. K P S S'ye girebilir misiniz? Giriş yapabilirsiniz. Fakat arkadaşlar burada sınava girmek önemli değil. Bakın bunu kaçırıyorsunuz. Şimdi ben öğrenciyim.
Hı hı.
Bitirmeme iki yıl var. K P S S'ye girdim. Kayıt yapabilirim. Giriş yapabilirim. Sınava da girebilirim. Ve puanı aldım. Şimdi memur olmak istiyorum. Fakat şöyle bir şey var. Ben memur olduğumda e, örneğin e, Tarım ve Orman Bakanlığı ya da herhangi bir bakanlıkta bir kadro açıldı ve giriş yaptım. Şimdi mülakatına girdim, kazandım. Ama mülakatta benden ne istiyor? Diploma istiyor. Yani siz K P S S'ye girebilirsiniz. Puanınız kenarda kalır. Ne zaman mezun olursanız o zamandan sonra açılan memurluklara başvuru yapabilirsiniz. Örneğin daha basit bir örnek, bir yıl var.
Liseyi bitirmemi. K P S S'ye girdim, puanımı aldım, cebime koydum. O bir yıl içerisinde herhangi bir tercihte bulunamam. Ama K P S S puanını iki yıl kullanabilirim. Kullanmayacağım, kalacak. Ne zaman liseyi bitirdim, mezun oldum. Mezun olmak demek sadece diplomayı almak demek değil. Sistemde mezun yazsın yeterli. İşte o zaman siz gidip bir yere tercih yapabilirsiniz. O yüzden sevgili arkadaşlar, dönemi iki yıl içerisinde sekizinci dönem olup ve bitirme şartlarını sağlayan her öğrencimiz girebilir. Hocam o zaman ne gerek var girmeyeyim demeyeyim. Çünkü iki yılda bir yapılıyor ve aynı zamanda bu bir deneyimdir arkadaşlar. Sınav deneyimidir. Muhakkak girmenizde fayda vardır diyoruz. Evet Sevgi, başka soruların var mı?
Yok hocam, çok teşekkür ederim.
Yok. Ee, biz sana teşekkür ederiz çünkü neden? Açık lise öğrencilerimizin aslında bir nevi dili oldun ve bizlere sorularını sordun ve sana gerçekten çok teşekkür ediyoruz. İyi ki geldin ve diğer öğrencilerimizi de her zaman bekleriz. Kapımız her zaman açıktır arkadaşlar. En azından bir uğrayıp bir kahve içebilirsiniz. Sakın korkmayın. Her öğrencimizi çekime almıyoruz. Sevginin soruları çok güzel olduğu için dedik gel beraber çekim yapalım. Evet arkadaşlar, yirmi beş yirmi altı Temmuz tarihleri arasında sınava girecek olan tüm öğrencilerimiz ve Sevgi'ye şimdiden buradan başarılar diliyoruz. Ve aklınıza takılan her soruyu ne yapıyorsunuz? YouTube kanalımızdaki linkin altındaki yorumlara yazabilirsiniz. Ve aynı şekilde sosyal medya hesabımız olan Instagram hesabımız Açıklise T V yazsanız yeterlidir arkadaşlar. Karşınıza çıkar. Burada sorularınızı cevaplarız. Şunu sakın unutmayın. Açıklise T V ailesi sizlerle giderek büyüyor ve her zaman yanınızda. Ve tekrardan sınavda tüm öğrencilerimize başarılar diliyoruz.
Teşekkür ederiz.
Görüşürüz.
Görüşürüz.